Arkadaşlar bazı soruların yorumlarında olsun ya da D M'den olsun bazı arkadaşlar soruyordu hocam A Y T'ye ne zaman geçeceğiz diye. Bu sorudan itibaren A Y T'ye geçmiş bulunuyoruz. Yıl sonuna kadar mümkün mertebe A Y T sorularıyla devam edeceğiz. Tabi arada güzel T Y T soruları gördüğümde araya sıkıştıracağım ama bundan sonra A Y T'ye devam edeceğiz. Mümkün mertebe arkadaşlar. Şimdi bana göre bu sorunun benzeri bir soru. iki bin yirmi iki T Y T'de soruldu. Ee, önce bir o soruyu hatırlayalım. Önce bir o soruyu hatırlayalım. Ne diyordu? Şimdi bir kutumuz vardı. Şöyle ya da bir sandık mı diyordu, tam hatırlamıyorum. Ve yanılmıyorsam da altı T Y T sınavında yanlışım olmasın başka vektör sorusu sorduğunu hatırlamıyorum. Ya tabii vektör bütün konuların içinde var. Her konuda var. Yani Newton'un hareket yasalarında, itme momentumda bir sürü konuda var. Ama direkt olarak vektör sorusundan bahsediyorum ben. Şimdi soru şuydu. Buradan bir çocuk itiyor. Biz buna F bir diyelim. Ve buradan bir çocuk çekiyor. Biz de buna F iki diyelim arkadaşlar. Tamam mı? F iki diyelim. Ee, şimdi bize üç tane de doğrultu vermiş. Şöyle yapalım. Birisi F iki vektörünün içinden şuna bir demiş. Birisi buradan buna iki demiş. Birisi de buradan buna üç demiş. Şimdi minik bir konu özeti yapalım. Ee, minik bir konu özeti yapalım. Şimdi biz iki tane şöyle vektörümüz olduğunu düşünelim. Buna R bir diyelim. Buna R iki diyelim arkadaşlar. Şimdi biz bunun bileşkesini paralel kenar metoduyla bulabiliriz. Şimdi bakın nasıl oluşturuyorum. Bakın şu aşağıdaki vektör var ya. Şunun ucuna ona paralel bir kuvvet çiziyorum. Ve e, şuna da paralel bir kuvveti şu tam karşısına şöyle yapıp indirip bir paralel kenar oluşturuyorum. Bakın şu, buna da R diyelim. Bu benim bileşkem arkadaşlar. Şimdi şuraya alfa diyelim, şuraya teta diyelim. Bakın eğer R bir ile R iki birbirine eşitse bu R tam ortadadır ve alfa ile teta eşittir. Ama e, hangi kuvvet daha büyükse, mesela R bir daha büyük olduğunu düşünelim. Bileşke vektör büyük kuvvete yakın olur. Alfa teta'dan küçük olur. Eğer R iki büyükse bileşke vektör R, R ikiye yakın olur. Bu sefer de teta küçük olur. Alfa büyük olur ondan diyeceğiz. Ama şu olabilir mi bileşke? R iki ve R bir vektörleri doğrultusunda olabilir mi? Hayır, olamaz. Şimdi bu bilgiler ışığında soldaki çıkmış sorumuza bir bakalım. Bakın bu F bir kuvvetini şöyle devam ettiriyorum.
Bu birinci kuvvet. Ve ikinci kuvveti de bakın şöyle devam ettiriyorum. Bu da ikinci kuvvet. Bakın burada yine geniş açılı bir iki tane, bakın R bir ve R ikiye benzeyen iki tane kuvvetimiz oldu. Şimdi bir kere bir olamaz dedik değil mi? biri sil. bir olamaz dedik çünkü kuvvetlerden birinin doğrultusunda olamaz demiştik. Burada R iki ya da R bir doğrultusunda olamaz demiştik. Cevap iki olabilir, üç olabilir. üç büyükse, üç doğrultusunda gidiyorsa bir vektörü büyük. iki doğrultusunda gidiyorsa iki vektörü büyük diyebiliriz. Yani işte vektörlerin küçüklük büyüklük durumuna göre bir ile iki arasında olabilir arkadaşlar. Cevap burada iki ve üçtü. Şimdi sorumuza gelecek olursak, aynı düzlem üzerinde bulunan eşit büyüklükte üç vektör şekildeki gibidir. Ee, buna göre vektörlerin bileşkesi bir, iki, üç, dört nolu doğrultulardan hangisinin üzerinde veya arasındadır? Şimdi arkadaşlar burada da şöyle yapalım. Bakın. Şimdi şu üç tane eşit açının kırk beşer derece olduğunu görebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Değil mi? Bakın şu doksanın ters açısı. Değil mi? Bakın şununla şu. Şu, şu iki açı. Onlar da kırk beşer derece. O zaman diğeri de kırk beş. Bakın A A şunun ikisinin bileşkesi bu tarafa doğru ne oldu? A kök iki oldu değil mi arkadaşlar? A kök iki oldu. Şimdi burada bakın şununla şu gitti. Bunun bileşkesini buldum ben ikisinin. Ne kaldı geriye? A kök iki ve A kaldı. Bakın şu aradaki açının da doksan derece olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar yukarıdaki örnekler gibi bir e, paralel kenar değil, açı doksan derece olduğu için bir dikdörtgen oluşacak. Çünkü A kök iki A'dan büyük. Aynı metodu burada da yapalım. Bakın kenarlara paraleller çizelim. Şimdi ben A ikiye paralel çiziyorum. Bakın A ikiye paralel çizdim. Şurası. Sonra da şu A'ya paralel çiziyorum. O da şurası. Bakın iki tane A kök iki ve A vektörünün, şu A vektörünün bileşkesi nedir? Kesişim noktaları olan şuraya gelir. Ee, buna da işte R vektörü diyelim yine. Kime yakın oldu arkadaşlar? Tabii ki de A kök ikiye daha yakın bir vektör oldu. Kimle kim arasında oldu? iki ile üç arasında oldu. Cevap arkadaşlar Ceyhan iki ve üç arası. Çıkmış soruya da bir göz atmanızı tekrardan tavsiye ederim. Herkese iyi çalışmalar.